Bu videomuzda Anadolu Gençlik Derneği olarak Siyer-i Nebi yarışmasındaki amacımızı, hedeflerimizi anlattık. Şimdi hep beraber videomuzu izleyelim. Siyer-i Nebi yarışması, Peygamber Efendimizin mücadele hayatında Rabbimizi ve Rabbimizin bizlerden istemiş olduklarını en iyi anlayan, anlatan ve bu düzeni kuran, aynı zamanda liseli kardeşlerimizin de Peygamber Efendimizin mücadele hayatını en iyi şekilde anlayıp onu en güzel şekilde yaşamaları için yapmış olduğumuz bir yarışmadır. Yeni dünya düzenini kurmak için de bu düzenin de bir parçası olmak için biz bu yarışmaları yapıyoruz. Bizim Anadolu Gençlik Derneği olarak bu yarışmayı yapmaktaki amacımız tüm liseli kardeşlerimizin Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bütün incelikleriyle bilmelerini sağlamaktır. Bu birinci madde. İkinci olarak ise kendi hayatlarını onun hayatına göre şekillendirmek. Bu ikinci maddemiz. Üçüncü ise örnek nesil olmalarını sağlamaktır. Son olarak insanlara faydalı nesiller yetiştirmek ve aynı zamanda karşısındaki kişi zalim de olsa adil bir şekilde davranmalarını sağlamaktır. Bizim bu yarışmadaki hedefimiz gençlerimizin ahlaki ve manevi açıdan daha hassas ve duyarlı olmalarını sağlamaktır. Aynı zamanda liseli gençlerimizi Anadolu Gençlik Derneği çatısı altında toplamak ve bu çatı altında önce lise başkanlığı çalışması, ardından lise başkanının sınıf temsilci çalışmasını yapmasını sağlamaktır. Diğer taraftan bu kardeşlerimizi okuma gruplarıyla, bin genç gruplarıyla daha bilgili bir seviyeye çıkartmaktır. Diğer taraftan yön ve mesaj vermek, Anadolu Gençlik Derneği'nin tanıtımını sağlamak, çalışmalarımıza da heyecan katmaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Dualarınızı bekliyoruz. YouTube'dan bize abone olmayı unutmayın.